Düşman beyefendisi merhabalar. Aşağı düştünüz ama beyefendi.
Buradayım buradayım.
Nasılsınız beyefendi?
Sıkma bana.
Yok beyefendi sıkmam, arkadaşınız da sıkmasın olur mu?
Tamam tekim zaten ben burada.
Aa beyefendi, o zaman ilerideki adam kim? Nasılsınız beyefendi?
Bilmiyorum hangisi?
Bak bak koşuyor koşuyor.
Sen mi? Nerede?
Bak şurada. Evin içinde.
Ya.
Beyefendi. Yaş kaçtı, buraya gelir misiniz?
Bizim, bizim kapı. Kaç lazım sana?
Vallahi beyefendi fark etmez. Yeter ki yirmi bir üstü olsun. Kıçında kurt mu var, yerinde dursana be.
yirmiden üstüyüm.
Fıldır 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 geziyorsun. Beyefendi nasılsınız?
Kaç sene? Adın ne?
Ben Neslihan beyefendi, sizin?
İbrahim ben de. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Yaş kaçtı beyefendi?
Memleket? otuz.
Ay tam yaşı yaşıma, huyu huyuma. Ben Siirtliyim beyefendi, siz nerelisiniz?
Şanlıurfalıyım ben de.
Ay isotlu isotlu. Sizinle beraber gazoz içebilir miyiz?
Aynen. Tabii ki. Oğlum yürü git lan sen kimsin lan peksin lan yürü.
Hayır beyefendi, vallahi erkek değilim.
İşte
Cidden erkek.
yürü git lan.
Vallahi erkek değilim.
Yürü.
Aa, gazoz erkek. Beyefendi.